Audio Jungle. Audio Jungle.
Yine bizim çok önem verdiğimiz bir husus asgari ücret konusu. Bugün sizlere asgari ücretle alakalı bir basın açıklaması yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz iktidar sene başında asgari ücreti 17.002 lira olarak belirledi. Fakat sene içinde asgari ücret enflasyona yenik düştü ve alım gücü, asgari ücretin alım gücü 10.000 liraya kadar şu anda düşmüş durumda. Asgari ücret adeta mum gibi eridi ve insanlarımız asgari ücret dolayısıyla perişan oldu. Bunu en yakinen yaşayan kişiler siz değerli basın emekçilerisiniz. Ve yine asgari ücrete 17 bin lira olan asgari ücrete Temmuz ayında hükümet, iktidar herhangi bir zam yapmadı. Biz de diyoruz ki Zonguldak'ta biz verileri aldık bu sabah itibariyle Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan. Zonguldak'ta şu anda özel bir iş yerinde sözleşmeli olarak çalışan kişi sayısı tüm Zonguldak'a baz aldığımız zaman 109.575 kişi şu an itibariyle. Özel bir iş yerinde sözleşmeli olarak çalışan kişi sayısı. Bunun büyük bir çoğunluğunun asgari ücretli olduğunu varsayarsak burada hepimize bir görev düşüyor. Özellikle siyaset kurumuna bir görev düşüyor. 11.879 Bağkur çalışanı, 24.732'de devlet memuru olarak hizmet veren kadrolu çalışan Zonguldak'ta var ve 146.186 kişi toplam Zonguldak'ta çalışıyor. Bizim burada üzerinde durduğumuz nokta hemen hemen 110.000 kişi olan özel bir iş yerinde sözleşmeli olarak çalışan kişiler. Zonguldak'ta da yoğun olarak bir asgari ücretli nüfusunun olduğunu bu rakamlardan da görebiliyoruz. Bizim istediğimiz şudur arkadaşlar. Biz asgari ücrete enflasyon oranında zam yapılmasını istiyoruz ve bunun üzerine büyüme ve refah payının da verilmesini gerekli görüyoruz. Fakat iktidarın evveli gevelemesinden de anladığımız kadarıyla asgari ücrete 21 bin, 22 bin gibi bir ücretin verileceğini, bu rakamların ortada döndüğünü de görebiliyoruz. Günümüz koşullarında TÜİK'in hesapladığına göre asgari ücretli biliyorsunuz pimpon topuyla ilgilenmiyor. TÜİK'in rakamlarının arasında pimpon topu var.
Bakır tel var. Asgari ücretli pimpon topu ve bakır tel yemiyor arkadaşlar. Asgari ücretli kira ödüyor, çoluğunu çocuğunu okula gönderiyor, gıda masrafı var, peynir yiyor, yoğurt yiyor, çocuğuna mama alıyor, bebek bezi alıyor, süt alıyor, temel gıda maddelerini alıyor, yiyecek masrafı var, yakıt masrafı var. Bütün bunların hepsini zaten 17 bin lirayla yapması mümkün değilken 21 bin, 22 bin gibi bir ücretten bahsediliyor. Bunun asgari ücretlinin bu rakamla geçinebilmesi arkadaşlar mümkün değildir. Biz de diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak en düşük asgari ücretin 30 bin lira olmasını talep ediyoruz arkadaşlar. En düşük asgari ücret 30 bin lira olmalıdır. Hatta bunun daha yukarısında olmalıdır ama 30 bin liranın altında asgari ücret varsa biz yokuz arkadaşlar. Burada Hak İş, DİSK ve Cumhuriyet Halk Partisi ve tüm toplumun bileşenlerinin bu konuda dirayetli olması gerekiyor. 30 bin liranın altında sendikalarımız bir asgari ücreti kabul etmemesi gerekiyor. Yine buradan Zonguldak'taki size çalışan sayısından bahsettim. Zonguldak milletvekillerine bir çağrıda bulunuyorum. Ben kendi milletvekillerim adına taahhütte bulunuyorum. Onlarla konuştum. Buradan AKP milletvekillerine sesleniyorum. Asgari ücretin 30 bin lira olması için lütfen Zonguldak'tan bir ses yükseltin. Size çağrı yapıyorum. Sizden talep ediyorum. Sizden istiyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Asgari ücretin 30 bin liranın altında kalmaması için gereğini yapın. Burada basın mensubu emekçi arkadaşlarımız var. Emekçi arkadaşlarımız bütün gün kar, kış demeden soğukta, yağmurda, çamurda, güneşin altında çalışıyorlar. Aldıkları ücret asgari ücret. Bu size reva değil, bu hak değil. Burada bu ücretin arttırılması, ek refah payının, büyüme payının verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu talep ediyorum. Ve asgari ücret veren için çok yüksek. Bunu çok önemsiyorum. Tekrar ediyorum. Asgari ücret veren için çok yüksek, alan için ise çok düşük. Bu 30 bin liraya çıktığı zaman asgari ücretin devletin, iktidarın, devletin, kamu maliyesinin asgari ücretin belli oranını işverene teşvik olarak vermesi gerekiyor. Bakın sadece eleştirmiyoruz. Yapmanız gerekenleri de size anlatıyoruz. Diyoruz ki saray masraflarınızdan kısacaksınız. Göçmenlere ayırdığınız kaynaklardan kısacaksınız. Bu ülkedeki göçmenleri insani bir şekilde tekrar geri göndereceksiniz vatanlarına. Ve saray masraflarını kısacaksınız, aşırı harcamaları kısacaksınız, tasarruf edeceksiniz, lüks harcamalardan feragat edeceksiniz, liyakatı esas alacaksınız. Buradan arttırdığınız kaynağı halka hizmet amacıyla ve asgari ücretin daha da yukarılara taşınması amacıyla bunları halka dağıtacaksınız. Tekrardan Bir rakam daha söylemek istiyorum. Burada ihracatçımız çok zor durumda. Döviz kuru için siz ülkeyi kötü yönettiğiniz için, bu ekonomiyi kötü yönettiğiniz için <coughs> döviz kurunda bir açmaz var. Döviz kuru halk için çok yüksek, ihracatçı için çok düşük. Bu açmazı yaratan bu ülkeyi yönetenlerdir. Mevcut iktidardır. Türkiye'yi bu açmaza sürükleyen bu iktidardır. Ama yol yakın, erken seçim talebimizi yineliyoruz. Erken seçim gelecek, sizlerden kurtulacağız. Bütün bunların çaresi <coughs> Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıdır arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.